Üst üste puan kayıpları yaşayan ve takımın performansı eleştirilen Fenerbahçe'de çanlarteknik direktör Domenico Tedesco için çalarken İtalyan hocanın sözleşmesindeki tazminat ayrıntısı da ortaya çıktı. İşte detaylar. Jose Mourinho sonrası Fenerbahçe'nin başına geçen Domenico Tedesco, dört maçta bir kez kazanabildi, iki beraberlik ve bir yenilgi aldı. Üst üste üç maçtan da galibiyetle ayrılmayan Sarı Lacivertlilerde İtalyan çalıştırıcı tamam ya da devam maçına çıkmaya hazırlanıyor. Peki, Fenerbahçe ayrılık halinde Domenico Tedesco'ya ne kadar ne kadar para ödeyecek? İşte ayrıntılar. Şampiyon Y A P A M A Z S A K, sözleşme detayları ortaya çıktı. Sarı lacivertli kulüpte gönderilmesi gündemde olan Domenico Tedesco'nun kontrat detayları ortaya çıktı. Sabahta yer alan habere göre, Sarı lacivertliler, genç teknik adamla vedalaşma kararı alması halinde iki yıllık sözleşmeye karşın Tedesco'ya bir yıllık alacağını ödeyecek. dört milyon euroya mal olacak. Buna karşın Tedesco'yla yolların ayrılması durumunda Fenerbahçe'nin kasasından dört milyon euroluk bir çıkış olacak. kırk yaşındaki teknik adamla iki nokta beş milyon euro ücrete anlaşan eski yönetim, Tedesco'nun teknik ekibiyle bir beş milyon euro ödeme karşılığında kontrat yaptı. Fenerbahçe'de Başkan Saadettin Saran'ın Samandıra'yı sil baştan oluşturmak istediği, Tedesco'nun yanı sıra Gökhan Gönül'le de ayrılık kararı aldığı ileri sürülüyor. Biz her zaman hazırız, hedef birlik beraberliği sağlamak, Tedesco ile devam edilip edilmeyeceği hala belirsizliğini korurken, Sarı lacivertli takımın patronu önceki gün tesislere gelerek futbolcularla görüşmüş ve son durum hakkında bilgiler almıştı. Başkan Saran'ın bu ziyaretlerine devam ederek Samandıra'da kaybolduğunu düşündüğü birlik ve beraberliği geri getirmeyi hedeflediği bildirildi.